Rastgele. Azim
Geliyor.
Yaşamak ölmekten
Azim geliyor.
Bırak abi, bırak abi. Yok abi, bırak.
Hadi bakalım.
Gerek yok kepçe ya. Bir fotoğraf rica edeceğim ondan sonra.
Eline sağlık, çok güzel.
Eyvallah. Salıyoruz abi bunu. Arkadaşlar, Hamfiş kurtla sudakların içinden geçiyoruz desem yeridir.
Telefonu bir çekin. Vuruyor mu bilmiyorum.
Dinozorların arkası kesilmiyor. Gerçekten mükemmel bir trofe. Ellerimize sağlık diyelim. Rast gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Otur abi. Nebi abi otur abi. Sakin.
Çok küçük.
Olsun abi. Olsun. Oo, vallahi ilk defa bu kadar küçüğünü görüyorum abi. Ellerine sağlık.
İşimiz.
Bir göster abi. Bir göster.
Ne dedim? Atıyorum alıyorum demedim mi?
Aynen. Hadi rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Süper. Hadi Nebi abi, hadi abi.
Seni minik bıcık. Silikon için aldım.
Hem asıl koparsa bak. Yok yok. Üstünden şimdi ben balığı tutar.
Kepçeye gerek yok ufak abi.
Böyle biraz çektim sadece. Böyle çok yorlamama rağmen kopmamış.
Amfiş kurt. Durmak bilmiyor. Nereye galiba?
Büyük ki bu Az geri çekiyor.
Büyük abi.
İyi çok iyi. Var sazan mı lan?
Yok abi. Mükemmel bir sudak daha. Orta boylarda bir hayvan. Akşam suyu. Ava devam.
Çatlar.
Gökhan Bey kolay gelsin.
Sağ ol abi. Biliyorum.
İğneleri her daim keskin tutmak lazım diyorsun.
Tabii abi burnu ucu küt olmuş ya, az önce fark ettim. Parmağıma bile batmıyor. Balığın ağzına nasıl batacak? Şimdi sıra sende Nebi.
Bir batır bakalım parmağına batacak.
Nebi.
Bizim arabada da durumlar böyle. Herkes pert. Nebi abi. Nebi abi can veriyor şu an. Nebi abi şu şöyleyken, duyuyor musun beni? Şu şöyleyken küçük de değil, çok büyük de değil sanırım.
Hazırlayayım mı kepçeyi?
Ya da döne döne geliyor la bu.
Ne attın abi? Mr. Twister. Evet, güzel bir balık arkadaşlar. Gökhan Bey'e verir misin balığı abi?
Eze kıze ciye.
Abi lütfen ya.
Da Gökhan Bey'e verir misin diyor. Onu keseriz.
Evet. Sabah suyunda gelen yakışıklı. İpten mi aldı abi?
Evet.
Detay alalım biraz şöyle. Mükemmel bir hayvan ya. Mükemmel bir hayvan. Bir dik tutar mısın abi? Hah. Kime gelsin bu balık abi?
Bu balık benden Nebi abiye gelsin.
Teşekkür ederim.
Tamam, hadi rast gelsin abi. Fazla yanaştın abi.
Fırat ne yaptın ya?
Güzel bir alabalık abi. Kepçe istemiyorum abi. Kepçe istemiyorum.
Hop.
Oo, hançer bir de burada. Selamlar, rastgele. Sağ ol abi.
Lan arkadaş ne
Abi boşluk ver. Boş bırak şimdi kendi zıplayacak bak. Of harika. Harika. Of of.
Gel gel gel.
Abi dur, kepçeyi alma. Kepçeyi alma dur. Sar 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 sar. Şimdi al abi, geldi kepçeyi al.
Getir Gökhan bana.
Kaçacak. Hadi.
Burada.
Nebi abi hadi. Kurdala Nebi abi, kurdala.
Harika. Getir abi. Ne düşünüyorsun abi?
Çok güzel ya. Böyle bir somon hiç yakalamamıştım. İlk defa yakalıyorum. İnanılmaz sıçrıyor. Çok tatlı.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Oo siyah. Evet. Çıktı abi. Balığı hemen eline al abi.
Orada bence balık var.
Yan çevir abi. Yan yan yan. Ellerine sağlık.
Salıyoruz.
Evet. Güzel bir balık daha geliyor. Koyu renkler tercih ediyor hayvan abi. Aynen. Laz rast gelsin.
Teşekkürler.
Şu balığı bir gösterelim abi şöyle.
Balığımız bu. Ay.
Balığımız ve yemimiz.
Balığımız bu.
Sen o balığı al tek seferde var ya, ben bu işi bırakırım. Hadi al da görüm, hadi hadi.
Ağzını açmıyor Fırat.
Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Güzel. Mükemmel bir balık daha aldık arkadaşlar.
Kim ister?
Ben isterim abi.
Hangisinden istiyorsun abi?
Şunu aldım ben abi.
Ne abi? Gel sen. Veriyorum bak sana.
Nebi abi sevmez ya. O bıraktı, alabalığı bıraktı o ya.
Oh, bak görüyor musun Gökhan bana torpilli torpilli balık verdi.
Abu en büyüğünü verdi abi.
Adamın genetiğinde var balıkçılık.
Evet abi.
Günaydın.
Günaydın abi, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabah tabii, balığı kırdın, şimdi keyif yapıyorsun değil mi?
Abi ne yapalım, bizim işimiz bu abi.
Helal olsun sana.
Ekmek parası.
Tekneyi de yıkadık ha sen yatarken.
Evet söyledi Alptekin abi.
Onu da yıkayacağız. Emrah uyansın.
Zander 1, Zander 2 arıyoruz. Zander 1, Zander 2 arıyor, tamam.
Zander 2 dinleme de tamam.
Zander operasyonunda göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı tebrik ederim sizi. Tamam.
Biz de teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Önümüzdeki avlarda görüşmek üzere. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Tamam. Şimdi siz yanımızda.